Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu bir önemli duyuru videosudur. Kanalımda toplamda yüz elli altı görüntülenme var. Kanalıma gitmek istiyorsanız oyun adamı yazıp girebilirsiniz. Saat şu anda gecenin biri olmak üzere on iki kırk dört. Bu videoyu çekme sebebim yüz elli altı görüntülenme olmasına rağmen abone sayım üç ve bu aboneleri kesinlikle siz atmadınız. Ben kanalıma kendimi abone oldum. Ondan sonra nenemden abone oldum ve annemden abone oldum. Bu yüzden üç abone sayısına, normalde hiç abone olmayacaktı. O yüzden size yalvarırım. Bana abone olun, like atın. yüz elli altı kişi mesela abone olsaydı yüz elli altı abonem olacaktı. Ama abone sayım haddinden fazla az. Ve bana kimse abone olmuyor. Mesela yüz elli altı izleyen kişi mesela abone olabilir bana. Bunu yapın arkadaşlar, size yalvarırım. Eğer abone olmazsa kanalı kapatmak zorunda kalacağım. Free Fire çektim. Az izlendi. Ben sevindim dedim, bayağı izlenir. Ama az izlendi. Yani kanalım abone sayısı desteklemiyor abi. yüz elli altı kişi abone olsaydı ne güzel mutlu olurdum ve yüz elli altı abone olurdu. Ama maalesef çektiğim videoların hakkında, yani güzel video çekiyorum, kötü de değil. Ama abone sayım haddinden fazla az arkadaşlar. Eğer mesela şu bir ay içinde abone sayım artmazsa, böyle iki yüze varmazsa kanalı kapatmak zorunda kalacağım. Benim bugünlük duyurum bu kadardı. Bilmiyorum, inşallah siz abone olursunuz, like atarsınız ve videoları desteklersiniz. Yarın video gelebilir eğer bir bugünkü video artarsa. Yarınki videomda abone artarsa son bir ay içinde ne yapacaklarımı bilmiyorum. Siz, siz biliyorum iyisinizdir. Videolarımı izliyorsunuz ama abone olmayı da unutmayın. Yani beleş arkadaşlar. Çok e, ne bir para ne herhangi bir ücret yok. Direkt abone olun. Benim duyurum bu kadar. İyi geceler ve kendinize iyi bakın. Lütfen de abone olmayı unutmayın. Yarınki video atabilirim. Kesin bir şey yok. Hadi arkadaşlar, de- desteklerinizi gösterin ve herkese iyi geceler. Bay bay.